Basabilirsiniz. Burada çimlere basmak serbest. Şehirde yasak. Şehirde çimlere basabilmek için Drogba olmanız lazım. Sneijder olmanız lazım. Şehirde çimlere basma diye sizin için levha yazarlar. Onlara çimlere basması için milyonlarca euro öderler.
Evet ama ikisi de muhteşem oynuyor ya. Hak ediyorlar paralarını.
Ha, şimdi açın o kapıyı. Ha, alın oradan iki yumurta. Para ödemenize de gerek yok. Bizim markette para geçmez. Kredi kartı hiç geçmez. Tavuklar paraya önem vermezler. Kırayım mı iki tane de sana?
Yo istemem ya. Ben yıllardır yumurta yemiyorum. Bende tansiyon var, ürik asit var, kolesterol var. Oo şeker var. Var da var. Hepsi de zirvede ha. Ben de zirvedeyim ama. İş adamı olarak tabii.
Ha, istesen bu ülkedeki bütün yumurta fabrikalarını alabilecek paran var. Ama kendin için bir yumurta kırıp yiyemiyorsun, öyle mi?
Evet yani.
Cavit Bey, şu kavanozları getirsene. Hadi ya, hadi. Acele et, yumurta soğuyacak.
Bunları mı?
Evet evet, ocağın üstündekiler. Dök, dök üstüne biraz. Ya döksene hadi. Elini korkak alıştırma. Biraz da şeyden, biberden. Ah, çok güzel oldu. Kopar şimdiden de.
Yok ya, ben de <laughs> tansiyon diyet dedim.
Diyet mi? Ben diyete karşıyım. Çünkü doğada diyet diye bir şey yoktur. Sen bir kaplanın diyet yaptığını gördün mü hiç?
Görmedim. Ya aslında ben kaplan görmedim. Bir tek Anadolu kaplanlarını biliyorum. Onlarla da iş yapıyorum.
Kaplan diyet yapmaz. Açsa yakalar yer. Toksa yemez. Yani karnı tokken yiyecek peşinde koşan tek canlı insanoğludur.
Ee, kaplanın kolesterolü yok mu?
Yok, olmaz. Neden? Çünkü kaplan her yere senin gibi şoförlü makam aracıyla gitmez. Koşarak gider.
Doğru.
Bak sen buraya bile botla geldin. Kaplan olsa yüzerek gelirdi.
Doğru. Eline sağlık, çok güzel olmuş ha. Hmm.
Güzel.
Kırayım mı iki tane daha?
Yok yok. Bu bana yirmi yıl daha yeter.
Ay yok aramayayım, derlenir şimdi. Mesaj atayım.
Ee, düşündün mü dün akşam? Satacak mısın bana burayı?
Dün akşam mı? Ben satış konusunu yıllar önce düşündüm ve alım satım yapmanın saçmalığına çoktan karar verdim Cavit Bey.
Bak Mustafa Ali, seni sevdim. Ya seninle yemek yemek, sohbet etmek hoş, güzel. Ama benim o kadar vaktim yok.
Aslına bakarsanız hiç kimsenin o kadar vakti yok Cavit Bey. İki günlük dünya. Bak bugün de biri gitti.
Mustafa Ali, bak ben de felsefeyi severim. Ben de boş adam değilim. Az buçuk tanıdın beni. Ama felsefe karın doyurmuyor.
Felsefe karın doyurmuyor derken bile felsefe yapıyorsunuz Cavit Bey.
Her neyse Mustafa Ali. Satıyor musun, satmıyor musun? Sana yirmi dört saat mühlet veriyorum.
yirmi dört saat mi? İyi de saatim yok ki benim.
Tamam, sana şu saati verim. Güzel saattir ha.
Ne yapacağım ki ben burada saati? Tavuklarla mı randevulaşacağım? Biyolojik saatten başka saate ihtiyacım yok benim burada. Yani uykum gelince uyurum, uykum bitince uyanırım.
İyi, tamam. Yarın sabah gün doğduğunda bana bir alo de.
Alo.
Efendim?
Alo demesine derim de telefonum yok benim.
Ya bu çağda insanın telefonu olmaz mı?
Modern çağ kölelerinin zincirleri bunlar. Yani saat, kelepçe, cep telefonu, tasma.
Tasma mı?
Ya alınmayın Cavit Bey, teşbihte hata olmaz. Yani cep telefonunu kim çaldırırsa ona bakmak zorunda değil misin?
Yok. Hiç öyle bir zorunluluğum yok Mustafa.
Yılda kaç gün tatil yapıyorsunuz Cavit Bey?
Ancak işte yılda bir hafta gelebiliyorum. Yani tekne var. Bodrum'da yazlık var. Bir hafta gelebilsem ne âlâ.
Ha, siz benden bu toprakları senede sadece bir hafta gelebilmek için mi istiyorsunuz? Oysa ben senenin üç yüz altmış beş günü burada yaşıyorum. Bu toprakların bende kalması daha mantıklı değil mi Cavit Bey? Kaç yaşındasınız?
altmışa yaklaşıyorum.
Daha kaç yıl yaşarsınız Cavit Bey?
Bilmem, bilemem.
Diyelim ki otuz yıl yaşadınız. Daha kaç yaz görebileceğinizin farkında mısınız? Sadece otuz. Hadi bilemedin otuz beş yazınız kaldı Cavit Bey. Bunun da kaç tanesinde sağlığınız yerinde olur Allah bilir. Yani gün hesabı yaparsak iki yüz on günün kaldı. Sadece iki yüz on gün Cavit Bey.
Ne diyorsun? Ne iki yüz on günü ya? Saçmalama Mustafa Ali. Sen de beni öldürdün, gömdün yani ha.
Bir yıl bile değil. Buraları arsam bile sadece iki yüz on günün kaldı Cavit Bey. Sadece iki yüz on gün. O yüzden hala yiyebiliyorken kır bir yumurta daha ye.
Alo. Tamam, birazdan çıkıyorum yola. Öğleden sonra saat beş gibi ofisteyim. Tamam. Asistanım arasın.
iPhone beş mi bu?
Evet.
Daha kaç iPhone'luk ömrünüz kaldı Cavit Bey? Bunu bulan Steve Jobs bile sadece dört tane görebildi. Şu fani dünyada sizin kaç iPhone'luk ömrünüz kaldı Cavit Bey?